Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecek. Araba nerede?
Sen deli numarası mı yapıyorsun?
Bu, bu kadar yasa dışı olduğunuzu düşünmemiştim.
Bitti mi şimdi macera?
Hayır anne, yeni başlıyor.
Kızılderililer Türktür derler.
Kenan abi var mı öyle bir şey?
Yakari. Biraz gülün ya.
Are you French?
Otoman.
Yahşi Batı.
James Cameron bir devam filmiyle sevenlerine merhaba diyormuş Zafer, doğru mu? Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Abi ben
Teşekkürler Türkiye.
Biz radyoda konuşan, birbirinin muhabbetinden keyif alan iki adamız. O kadar.
Bir zamanlar Anadolu'da dersin, ücra bir yerde görev yaparken işte böyle böyle bir gece yaşamıştık dersin. Anlatırsın yani, ne bileyim, masal gibi.
Paraşütçü komando, hey paraşütçü komando, vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando. Aferin takım, sağ ol. Aferin takım, sağ ol. Aferin takım, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Resimli radyo mu? Şerefsizim benim aklıma gelmişti. Gerçek. Yürü.
İşte onu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Amerikan sineması. Sözüm sana. Yıllarca uzaylıyı başka tanıttın. Onu bir öcü gibi gösterdin. Ama unutma, uzaylı da olsa insan insandır.
G O R A, a space movie. Coming soon.
Bir, barı açıyorum.
Ama ben kapatıyorum Altan, kusura bakma.
Tolga ne haber? Ya komada olacaktı kendisi, biz mutlaka görmek istiyoruz onu.
Oğlum senin kafan kıyak mı?
Her şey çok güzel olacak.
Nasıl istersen öyle düşün.
Çiçeğin özüne bir arı konacak. Belki o arı ben olacağım. Geliyorum eşkıyalar.
Hay ben böyle kaderin içine sıçayım lan! Hiçbir şey gelmez elden!
İstemiyorum. Melek olmak istemiyorum.
Sen cennete gidersen bana kim bakacak?
Benim yüzümden! Benim yüzümden! Benim yüzümden!
Yanında olamadım.
Tankları var. Bizim de Bekir'imiz var.
Tosun Paşa'yı arıyorum. Tosun benim.
Anlayamadım efendim.
Bırak numarayı bu.
Gelene bakın. Gelene bakın.
Bırak da ağzımın tadıyla mektubumu okuyayım şurada.
Çık dışarı diyorum, söndür o sigarayı. Herifteki keyfe bak, utanmaz.
Utanmaz sensin. Ulan güdük kaşındın. <gasps> Mahmut Hoca.